Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün kısa bir süre önce tanıtılan MateBook X Pro'nun 2021 versiyonunu inceliyor olacağız. Bizim elimizdeki versiyonun şu anda 19.000 liralık bir fiyat etiketi var. Bunun Intel Core işlemcisine göre veya dahili depolama alanına göre değişen seçenekleri de var. Fiyat seçenekleri de var. Şu anda 3 versiyon halinde satışta bulabiliyorsunuz. Biraz yüksek bir fiyat etiketi var. Biz de o yüzden inceleyip sık dokuduk. Güzel bir inceleme yaptık. Merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Bizdeki versiyon Intel Core i7 işlemciyi kullanıyor. 1 TB'lık da dahili depolama alanı var. Bunun 512 GB'lık depolama alanını bulabiliyorsunuz ya da işlemcisinde fiyatı biraz daha düşük olsun isterseniz i5'e düşürebiliyorsunuz. O şekilde 3 versiyon halinde satılıyor. Söylediğim gibi onlarda da fiyat etiketi 16.000 liradan başlıyor. Kutusundan şarj adaptörü, bağlantı portu ve sertifikasyonuyla çıkıyor. Oldukça sade bir kutusu var. Her şey de oldukça yeterli geliyor zaten. Ürünün uzay gri ve zümrüt yeşili renk seçenekleri var. Genelde MateBook cihazlar zaten bu iki renk seçeneğiyle geliyor. Bize şu anda uzay grisi renk seçeneği geldi. Benim de MateBook'larda gerçekten en sevdiğim renklerden bir tanesi bu. MateBook X'te zümrüt yeşiline bakmıştım biraz. Onu bir deneyimleme fırsatım olmuştu. O da yeşil sevenler için falan çok tatlı tabii ki. Ama bu çok daha az parmak izi belli ediyor ve böyle hani profesyonel kullanım için çok daha iyi görünüyor tabii ki. O anlamda ben çok beğeniyorum. Alüminyum alaşımlı metal bir gövde tasarımımız var. Alüminyum malzeme zaten MateBook serisinin en imza hareketlerinden bir tanesi. Tasarım dilinde büyük oranda bu belirliyor. Oldukça şık gösteriyor cihazları. Bildiğiniz üzere MateBook'lar zaten yüksek taşınabilirlik ve portatif bir kullanıcı deneyimi vaat ediyor. Bunda da aynı şekilde o kalınlıkta ve işte hafiflikte aynı çizgiyi görüyoruz açıkçası. En kalın noktası 14.6 milim kalınlığında, en ince noktası da 5 milimden ince demişler. 4.9 milim kalınlığında. Dolayısıyla cihazın oldukça ince olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık 1.33 kilogramlık da bir ağırlığımız var. Kol çantasına falan oldukça rahat bir şekilde taşınabiliyor. İşte böyle sürekli cihazınızı yanınızda taşıyıp mobil bir şekilde çalışıyorsanız sizin oldukça ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Cihazı açtığımızda tam boyutlu ve arka aydınlatmalı bir klavye alanıyla karşılaşıyoruz. Klavyenin kasaya oranı gerçekten oldukça iyi ayarlanmış bence. Çok rahat bir şekilde yazı yazabiliyoruz. Ben böyle çok sık yazı yazdığım için bir de böyle çok taşınabilir cihazlara benim biraz zaafım var. Bunda da bol bol böyle haber yazdım ve kullandım açıkçası. Matebook'lara ne zaman dönsem ne kadar rahat yazı yazabildiğimi fark ediyorum MateBook'larda. Bunun klavyesinde de böyle tepki süreleri falan oldukça iyi. Elim çok konforlu bir şekilde hareket etti üzerinde. Klavye performansından çok memnun kaldım. Klavyenin hemen altında da tüm yüzey dokunmatik bir trackpad'imiz var. Free Touch teknolojisini kullandığını söylemişler. Trackpad'in altına temel olarak 8 tane sensör yerleştiriyorlar stratejik alanlara ve böylece çok daha fazla alanda tabii ki de çoklu işlemler ve konforlu işlemler yapabiliyorsunuz.
Klavyemizin üzerinde de güç butonuna entegre bir parmak izi sensörümüz var. Oldukça hızlı bir biçimde çalışıyor. Bu da zaten MateBook serisinin gene imza hareketlerinden bir tanesi. Bütün cihazlarda bunu yapıyorlar neredeyse. Klavyedeki function tuşlarının arasındaki bir tuşa da gene webcam'i gömmüşler. Kameramız onun içerisinde. Tabii ki de gizlilik, güvenlik düşkünlüğü olanlar, o konuda hassasiyeti olanlar için oldukça iyi ve ekran çerçevesinde büyük oranda incelten şey bu zaten. Cihazda iki mikrofonumuz olduğunun da altını çizeyim hemen. Mikrofonlar nerede durursanız durun, oda içerisinde ya da cihazın bulunduğu ortam içerisinde 5 metre mesafeye kadar sesinizi oldukça net bir şekilde iletme iddiasında. Bununla birlikte 4 tane de hoparlörümüz var. 2 tanesini klavye yanlarına, 2 tanesini de klavye altına gömmüşler. Ses performansının oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim ben kişisel olarak. Çok yüksek level'da müzik dinlemeyi seviyorsanız mesela sizi oldukça tatmin edecektir. Cihazın sağ tarafında bir USB Type-A girişimiz var. Sol tarafta da iki tane Type-C girişi ve bir 3.5 mm'lik jack girişi görüyoruz. Bu Type-C girişlerinin iki tane olması oldukça işinizi görüyor günlük kullanımda bence. Çünkü hem şarja
Anlatabildim mi?
Herkes anladı değil mi? Çünkü aynı anda şarja takabiliyorsunuz, aynı anda da bir Type-C bağlantısı sağlayabiliyorsunuz gene. Bu bağlantı portuyla da bağlantı noktalarını büyük oranda arttırabiliyorsunuz. Bağlantı portunda da bir Type-C girişimiz daha var, bir Type-A girişimiz var gene, bir VGA girişimiz var, bir de HDMI girişimiz var. Bir ADSL de olsa fena olmazdı. Böyle kablolu internet bağlantısı sağlayabilmemizi mümkün kılması açısından çok tatlı olurdu. Sol taraftaki Type-C girişlerinin her ikisinden de cihazı güç kaynağına bağlayabildiğinizde altını çizelim. Ürünün birazcık da ekran detaylarından bahsedelim. 13.9 inç büyüklüğünde bir LTPS ekranımız var. LTPS ekran genellikle çok fazla bilinmiyor. Cihazlarda çok sık kullanılan bir ekran tipi değil. Aslında bir LCD ekran çeşidi temel olarak polisilikon malzeme kullanılarak üretiliyor. Bu ne işime yarar derseniz, polisilikon malzeme kullanılarak üretildiği için aslında ekran arkasındaki kristal aydınlatmaların çok daha hızlı bir şekilde hareket edebildiğini düşünün. Bu sayede de cihaz çok daha yüksek çözünürlük ve yüksek görüntüleme hızı sağlayabiliyor. 4.4 milim inceliğinde çerçevelerimiz. Bu gerçekten izleme deneyimine çok ciddi bir katkı sağlıyor. Ben her videoda söylediğim gibi çok fazla içerik izliyorum. Hem YouTube'da hem dijital platformlarda. Bunda da böyle içerik izlerken çok fazla keyif aldım cihazdan. O çerçevelerin inceliği gerçekten böyle sonsuz ekranmış hissi yaratıyor. Oldukça küçük ve portatif bir cihaz olmasına rağmen o da büyük oranda katkı sağlıyor tabii ki izleme deneyiminde. En boy oranında da diğer yaygın piyasadaki yaygın olarak kullanılan cihazlara kıyasla bir fark görüyoruz. 16'ya 9 en boy oranı yerine 3'e 2'lik bir en boy oranı tercih etmişler. Böylece webde gezinirken çok daha fazla içeriği tek bir sayfada görebiliyorsunuz. Bu da daha verimli bir gezinme deneyimi yaşamanızı sağlıyor. Ekranımız 3K Ultra Full View çözünürlük sağlıyor. Bununla birlikte 3000'e 2000 piksellik bir çözünürlük oranımız var. 260 ppi'da piksel yoğunluğu var. Piksel yoğunluğu biraz kulağa düşük gelebilir ama ekran teknolojisi iyileştirildiğinde o optimize edilebiliyor. Dolayısıyla ben böyle hani piksellerde bir yetersizlik ya da işte kontrast oranında, çözünürlükte bir yetersizlik hissetmedim açıkçası bir şeyler izlerken.
Cihaz <laughs> sRGB. <laughs> Konuşamıyorum.
Cihaz sRGB renk gamının %100'ünü destekliyor. sRGB falan böyle ne demek derseniz bunlar biraz teknik terimler. Onu da hemen açıklayalım.
Aslında sRGB dediğimiz şey cihazın gösterebileceği renklerin bir temsili alanı. Bu da tabii ki de %100'ünü desteklediği zaman o renk gamının çok daha fazla renk görebileceğiniz anlamına geliyor. Dolayısıyla bu da çözünürlükle birleştiği zaman size çok daha böyle içeriklerdeki detayları görme olanağı sağlıyor. Kontrastın da bu oranda tabii ki de artacağı anlamına geliyor. Nasıl açıkladım Mustafa? Parlaklığımız 450 nite kadar arttırılabiliyor. Bana oldukça yeterli geldi. Ben böyle günlük kullanımda daha fazla arttırma ihtiyacı hissettiğim anlar yaşamadım açıkçası. %91'likte bir ekran gövde oranımız var. Zaten çerçevelerin çok ince olduğunu ve çok iyi göründüğünü söylemiştik. 10 parmak dokunmatik ekran teknolojisini kullanıyor. Aslında ekranın büyük oranda bütün olayı bu dokunmatik ekran olması. Hem böyle tablet gibi kullanabiliyorsunuz. İçeriklerinize bayağı bir böyle ekrana dokunarak erişebiliyorsunuz. Bununla birlikte böyle 3 parmak aşağı kaydırarak işte ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Bu tip komutlarla da entegre bir biçimde çalışıyor. Zaten Huawei de bunun dünyada bir ilk olduğunu söylüyor. Ekranın TÜV Rheinland sertifikası da var. Göz konforu modunda kullanabiliyorsunuz. Modu aktif hale getirebiliyorsunuz ya da sürekli kullanımda da gayet işinizi görebiliyor. Ne işe yarıyor bu derseniz ekrandan gözünüze ulaşacak mavi ışığın oranının olabildiğince minimuma inmesini sağlıyor. Bu da tabii ki de böyle çok sık ekranla muhatap oluyorsanız, sürekli bilgisayara baktığınız bir işiniz varsa sizin göz konforunuzu büyük oranda arttırıyor ki ben ciddi anlamda zorlanabiliyorum bu konuda mesela. Çok fazla ekrana baktığım için böyle gözümün ağrıdığını ve yorulduğunu hissettiğim anlar oluyor. Böyle o mavi ışığın kısılıyor olması gerçekten önemli bir fark yaratıyor. Hayat kalitemi de arttırıyor. Birazcık da ürünün donanım detaylarından bahsedelim. Bu kadar portatif bir cihazdan performans alabilecek miyiz diye merak edenler için. MateBook X Pro zaten aslında MateBook serisindeki en yüksek performans vaat eden cihazlardan bir tanesi, modellerden bir tanesi. 11. nesil Intel Core i7 işlemci kullanıyor bizim elimizdeki versiyon ama i5 işlemcili bir versiyona da erişebiliyorsunuz. Bizim elimizdeki modelin işlemcisinin 2.80 GHz'lik bir işlemci frekansı var. 10 nanometre transistör mesafesiyle üretmişler. Aynı zamanda 4 tane fiziksel çekirdeği, 8 tane de sanal çekirdeği var. Cihazda da Intel Iris Xe grafik kartı kullanıldığını görüyoruz. Son dönemlerde portatif cihazlarda böyle çok fazla bu grafik kartını görmeye başladık. Bazı cihazlarda optimizasyon çok iyi sağlanmadığı için sıkıntı çıkarabilen bir ekran kartı benim kişisel görüşüm. Ama bunda öyle bir şey yaşamadım açıkçası. Böyle ciddi bir performans problemi de yaşamadım kişisel olarak ben. Çoklu sekme açtığım çok sık oluyor. İşte böyle aynı anda içerik izlediğim, yazı yazdığım anlar çok fazla oluyor. Çoklu işlemler yapıyorum cihazda kişisel olarak ama öyle bir ciddi bir performans sorunuyla hiçbir şekilde karşılaşmadım.
Ama tabii ki bunun günlük yaşam ve iş ihtiyaçları için üretilmiş bir bilgisayar olduğunu da altını çizelim. Böyle kurgu ve oyun gibi yüksek performans ihtiyaçlarınız varsa sizin için birazcık yetersiz gelebilir. Ürün kutusundan da Windows 10 Pro işletim sistemi kurulu bir şekilde çıkıyor. O yüzden de işletim sistemi için ek bir harcama yapmanıza gerek kalmıyor. 16 GB'lık bir RAM kapasitemiz var. Oldukça iyi bir RAM kapasitesi bence. 1 TB SSD'de dahili depolama alanı görüyoruz. Böyle harici depolama alanlarına muhtaç bırakmayacak kadar iyi bir depolama alanı bence. Dosyalarınızı falan sık sık cihazınıza yedeklemek istiyorsanız ve bir daha hiç düşünmemek istiyorsanız sizin için oldukça iyi bir seçenek olacaktır. Bunun 512 GB dahili depolama alanı seçeneğine de erişebiliyorsunuz. Bağlantı teknolojilerinde de çift antenli Wi-Fi 6 desteği görüyoruz. Wi-Fi 5'ten 3 kat daha hızlı bir bağlantı sağlıyor. Aynı zamanda çoklu cihaz bağladığınızda, bunun dışında da cihazlar bağladığınızda gene hızın düşmeyeceği ve çok daha iyi bir Wi-Fi deneyimi yaşayacağınız anlamına geliyor. Bluetooth 5.1 bağlantı teknolojisi de var gene. Ben böyle kulaklığa falan çok sık bağlandım. Hiçbir şekilde bağlantı kopma sorunu yaşamadım açıkçası. Oldukça kararlı bir şekilde Bluetooth bağlantısı sağlayabildim. Cihazın donanım ayağında ve yazılım ayağında tabii ki Huawei'ye özgü teknolojiler de görüyoruz. Mesela çok ekranlı işbirliği teknolojisi var. Bu Huawei Share'la cihazınızı bağladığınız zaman cihazdaki birden fazla uygulamayı ekranınızda görüntüleyebileceğiniz anlamına geliyor. Aynı anda en fazla 3 uygulama görüntüleyebildiğinizi de hatırlatayım ama böyle farklı kullanım senaryoları var ve gerçekten çok işlevsel oluyor. O kullanım senaryolarını da biraz inceledim. Mesela işte bir şey izleyip aynı anda internette araştırma yapıp notunuzu alabilirsiniz ya da farklı e-ticaret sitelerinde telefonunuzda bulunan e-ticaret uygulamalarından işte fiyatları karşılaştırabilirsiniz. Farklı uygulamalar arasında dosya sürükleyip de bırakabilirsiniz aynı şekilde. Bu senaryoları tabii ki de siz kişisel olarak kullanımınıza göre şekillendirebilirsiniz. Bence oldukça işlevsel. Huawei Share temel olarak bunu mümkün kılan teknoloji. Huawei Share'da cihazınıza bir Huawei telefonla bağlanabileceğiniz ve direkt telefonunuzu cihaza yansıtabileceğiniz, telefon ekranınızı burada görebileceğiniz anlamına geliyor. Huawei Share etiketi genelde trackpad'in yanına yerleştiriliyordu. Onu trackpad'in altına gömdüler. Huawei telefonunuzu artık direkt trackpad'e yaklaştırarak Huawei Share bağlantısı sağlayabiliyorsunuz. Bu sayede de marka Huawei Share alanını 3 katına kadar çıkardığını iddia ediyor. Piline kadar gider. <laughs> Bölümümüze hoş geldiniz. Burada bir animasyon girsin. Batarya özelliklerine gelecek olursak da 56 Watt kapasitesinde bir batarya görüyoruz. Markanın iddiasına göre basit işlemlerde 11 saate varan, 1080 piksel video izleme durumunuzda da 10 saate varan bir pil ömrü sağlıyor. Ben günlük kullanımımı direkt aktarayım size. Günlük kullanımda ben böyle 7-8 saatlik rahat rahat kullanabildim. Bir iş günümü rahatlıkla çıkardı açıkçası. Böyle aralarda da uyku moduna alıyorum. Sürekli işte haber yazmadığım için şimdiki gibi mesela aralarda video çekiyoruz.
O anlarda uyku moduna vesaire alırsam 7-8 saati rahatlıkla çıkarabildi. Benim de oldukça yüksek oranda işimi gördü. Batarya anlamında beni tatmin etti kişisel olarak. 65 Watt gücünde de bir adaptörle çıkıyor kutusundan. Bundan yani her videoda bahsediyoruz ama birazcık <laughs> bahsedelim gerçekten. Oldukça portatif ve çok konfor sağlıyor günlük kullanımda bence. Böyle fazla fazla adaptörler, işte kablolar taşımakla uğraşmıyorsunuz. Onun yerine sadece bir kablo ve bir Type-C kablosu ve bir adaptör alıyorsunuz yanınıza. Çok büyük oranda mobiliteyi arttırıyor bence. Aynı zamanda MateBook X Pro'nun yeni modelinde bu adaptöre aşırı ısınmaya karşı otomatik koruma özelliği eklediler. Bu sayede de diğer Huawei cihazlarınızda bu cihazla hızlı şarj edebiliyorsunuz. Ki bu da oldukça avantajlı bence. Birçok cihaz artık çünkü Type-C ile Type-C girişinden şarj ediyoruz. Bunda da Type-C olması ve bununla diğer cihazlarınızı şarj edebiliyor olmanız büyük konfor sağlıyor. Eskiden de yapabiliyordunuz ama diğer cihazlarınızın piline zarar verme olasılığı vardı. Şimdi o olasılığı da ortadan kaldırdılar. Oldukça güzel oldu. Pilimiz ne kadar da şarj oluyor derseniz 1 saatte %78 seviyesine geliyor. Tam tamına 100 dakikada da %100 şarja ulaşıyor. 1 saat 40 dakikalık bir şarj süresi. Bence 2 saate bile varmayan bir şarj süresi oldukça iyi 7-8 saatlik kullanım için. Hatta 1080 piksel video izlediğinizde 10 saat video izleyebilirsiniz anlamına geliyor bu 100 dakika şarj etmeniz durumunda. Sonuç olarak mobiliteye çok önem veriyorsanız, sürekli böyle cihazınızı yanınızda taşıyorsanız, portatif bir cihaz arıyorsanız, portatif bir cihazda da böyle belli bir oranda performansa erişebileyim derseniz bence sizin için oldukça güzel bir alternatif olabilir. Aynı zamanda Huawei ekosistemine yakınsanız sizin için o anlamda da çok tatmin edici olacaktır. Çünkü bu cihazı aldığınızda işte Huawei cihazlarınızı bununla şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda telefonunuzu bunda görüntüleyebilirsiniz. Dolayısıyla o anlamda da sizi çok tatmin eder. Ayrıca izleme deneyimine çok önem veriyorsanız ve sık yazı yazıyorsanız da söylediğim gibi bence ekran kalitesi de çok iyi ve yazı yazarken böyle dediğim gibi bende şey hissi yarattı. Aa evet, MateBook'ta çok rahat yazı yazabiliyordum hissi yarattı. O anlamda da ben çok memnun kaldım. Bu tip böyle beklentileriniz varsa sizin için güzel bir alternatif olacaktır. Bugün yeni nesil MateBook X Pro'yu inceledik. Kullanıcı deneyimlerimizi sizlere aktardık. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Kapatmadan beğen butonuna basmayı, aşağıdaki yorumlar kutucuğunda bizlerle fikirlerinizi paylaşmayı, kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.